Bir de demokrat.
Bugün gelip de
Bunu duyan Mansur Yavaş bağımsız adaylığını koyuyormuş. Öf. Zor. <laughs> Şey, Alex'in tweet'i geldi. Ha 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 zor. Ya ben Mansur Yavaş'ın adaylığını mantıklı düşünürken bundan birkaç ay önce, hatta bilen bilir. Yani Mansur Yavaş'ı hala çok seviyorum orada. Ama şu an e, Mansur Yavaş'ın aday olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yani bir sürü sebebi var bunun. Çok çok uzun konuşuruz ama yani Mansur Yavaş'tan çok daha mantıklı adaylar olduğunu da düşünüyorum. Mansur Yavaş'ın kendisinin de aday olmayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Ha şu an için zaten kimse ben olacağım ben olmayacağım gibi bir açıklama yapmıyor. Bundan çekiniyorlar.
Sen olsak ala.
Ee, ama gö- tabii zaman gösterecek ama ben sanmıyorum yani. Mansur Yavaş daha iyi aday bence İmamoğlu'ndan ama yapamayacaklar gibi. Valla genel olarak baktığında bence İmamoğlu Mansur Yavaş'tan çok daha iyi bir cumhurbaşkanı adayı. Ya evet şu an ya şimdi buna bir- birçok insan katılmayacak çünkü sosyal medyada şu an şey var. Abi Mansur Yavaş, dediğim gibi Mansur Yavaş'ı ben de çok seviyorum. Mansur Yavaş'ın yaptığı işleri çok beğeniyorum. Birçok noktada Mansur Yavaş'la bizim fikirlerimiz de uyuşuyor benim. Ama Cumhurbaşkanlığı olarak şöyle geriye dönüp bir baktığında e, muhalefetin izlediği yola da bir baktığında bu herkesi toplama, herkesi kucaklama anlamında e, ve bazı şeylere ses çıkartma anlamında e, ben İmamoğlu'nu çok daha güçlü görüyorum burada. Ha belki de hiç beklemediğimiz biri olur. Ne İmamoğlu ne Mansur Yavaş. Belki hiç beklemediğimiz. Bir de evet gençlik mevzusu falan da var. Yani ben genç bir cumhurbaşkanı daha çok isterim açıkçası.